Ee, vallahi güzel gidiyor. Şu an e, aslında yoğun dönem bitti diye konuşuyorduk az önce.
Evet, biraz önce konuşuyorduk yayın öncesi.
Bizim çünkü yaz programı o kadar çılgındı ki ben eve herhalde bir kere e, ayda iki gece, üç gece maksimum uyumuşumdur yatağımda yaz sezonu boyunca.
Yoğun. Tabii. Oo.
Ee, konserler, konser olmadığında da işte Kıbrıs'a gidiyorum, aile ziyaretiydi, Urla'ya gidiyorum, arkadaş ziyaretiydi. Zaten bir beş on gün buldum mu yeni bir memleket, yeni bir heyecan, serüven.
Hemen.
Rakamı söyleyeceğim birazdan, <laughs> daha yüze gelemedim.
Gelseydin haberim olurdu, bana söz vermiştin.
Ee, evet, evet.
elli üçte kalmıştık geçen sene.
Şu an altmış dört.
altmış dört, iyi.
Yani on bir, bir yılda on bir memleket daha eklemiş oldum.
Birincisi yüzüncü ülke neresi olacak çok merak ediyorum.
Çikolata. Onu ben, o, o özel bir yer olması lazım. O yüzden onu güzel bir seçim yap, yapmam, yapmam lazım.
Evet. Evet, onu planlaman lazım.
Evet.
on bir ülke daha gezdin.
Daha var. Daha üç, üç buçuk sene sonra. <laughs> Ama doğru yani bir şey olur.
Tamam, belli de olmaz canım o işler.
Belki hızlı olur, belki az olur, geç olur.
Evet, belli mi olur? Bunların hepsini konuşacağız tabii.
Belki evet.
Çok yoğun bir yaz.
Yaz, şimdi bizim e, tempoda yazda genelde çok ağırlıklı konserler olur. Ondan sonra böyle Kasım, Aralık gibi bir yavaşlama. Orada da bir stüdyo işte kampına giriyorum. Beste yapma, üretim, e, yeni şarkılar, yeni klipler.
Hı hı.
Şimdi onlardan, e, onların üzerinde biraz çalıştım bu ay. Hazırlığımı yaptım işte. Ondan sonra işte Ocak da biraz sakin geçer. Orada da gezeceğim. Ee, şu, evet, hazır, hazır.
Gezeceğim. Hazır mı? Nereye gideceksin?
Ya daha az önce bileti aldık. Ee, Ocak ayında Tayvan, e, Hong Kong, ondan sonra e, Laos, Kamboçya, en son Tayland'da bir küçük bir üç beş gün final ve geri dönüş.
Gerçekten mi?
Şu an dört daha eklenmiş olacak.
Müthiş.
Ne olur? altmış dört, altmış sekiz olur.
Evet.
Artık Mart'ta bir Ramazan'da yeni bir boşluğum olur.
Evet.
Orada da biraz daha gezme.
Biz tabii ülke diye saymayalım o zaman, gezi diye sayalım bence. O zaman daha çok tamamlanacak.
Belki.
Ülke dersek şimdi atıyorum işte Amerika'ya gittin ama Amerika'nın nerelerine gittin?
Evet.
Olmuyor öyle. Şehir diye bakalım bence.
Aynen. Şehir diye çok olur ama. Yani şöyle söyleyeyim, bu saydığım memleketlerin de yüzde altmışını yetmişini gezmişimdir. Highlight'ların hepsini bitirmişimdir.
E tabii.
Yani e, tabii ki Amerika'yı bitiremezsin. Bütün eyalet eyalet hepsi bitmez.
Mümkün değil.
Rusya bitmez, Çin bitmez.
Tabii.
Bunlara tabii ki biraz daha vakit ayırmak lazım ama mesela çoğu memleketin bütün ana şehirlerini de gezmişimdir. Yani bu altmış üç altmış dört memleketin e, temizledim yani gerçekten.
Peki
İçine de girdim. Halkıyla da muhabbet ettim, müzisyeniyle de konuştum.
zaten şimdi geçen programı izlemeyenler için minicik bir hatırlatma ya da yeni bilgidir belki sizlere.
İlham aldım.
Gittiğin ülkelerdeki sesleri de e, müziğinde kullanıyorsun. Bu çok kıymetli bir şey ve çok mistik buluyorum ben bunu.
Evet, evet, evet. Aynen.
Ona da bir bahsetmek ister misin bir daha?
Şöyle en son bir albüm yaptık.
Evet.
Al Senin Olsun Dünya.
Evet.
Ee, ve içinde on dört şarkı vardı. Şarkıların her biri birbiriyle ba- bağlantılı. Yani bir şarkı bitip diğer şarkı başlamıyor. Bir şarkıdan diğer şarkıya geçerken her gezdiğim memleketten e, ufak ufak böyle ses ambiyansları topladım.
Yani ne bileyim bir şarkıdan bir şarkıya geçerken, eee, atıyorum Fas'taki çöl bedevilerinin işte danslarının, perküsyonlarının efektini aldım, oraya koydum.
Fil sesi.
Bir şarkıda işte fil yıkarkenki fırça sesi, fıçı fışır fışır fışır, ta, e, e, Sri Lanka'da bir fil yıkarken böyle gölde şırıl, onun sesini kullandım. Bir şarkıda mesela Bedduam Yok diye bir şarkı var. Ee, onun girişinde şey koydum. Tutankamon'un mezarına gittim. Lanetli ya orası.
Evet ya.
Oranın uğultusunu aldım mesela oradaki bir koridordan geçerken. O var var çok acayip bir, değişik bir ses var, onu koydum.
Var mı uğultu gerçekten? O!
Ondan sonra, e, işte bir şarkıda ne bileyim köpek balıklarıyla daldık. O a-, suyun altındaki çığlık kahkaha sesleri falan, onları böyle köpüklerle. Öyle değişik değişik bütün anılarımı serpiştiriyorum böyle ve onu çok sıkı takipçiler çözüyorlar. Aa bu abi bu ses buradan, bu ses ne bileyim işte Omman'da bir vadi, bir vahanın, e, sesi, orada ş-, su, su şırıltılarının sesi. Ve her gittiğim yerdeki böyle sihirli dokunuşları serpiştiriyorum müziğime. Hem benim için çok güzel bir anı oluyor hem de böyle fanlar çok hoşuna gidiyor böyle, e, güzel detaylar buluyorlar şarkıların içerisinde.
Bence çok değişik bir yorum bu ve, eee, bana iyi geliyor, fikri bile iyi geliyor. Dinlemek mutlaka hepimize iyi gelecektir ve geliyordur diye düşünüyorum.
Zaten albüm, e, bir yol albümü. Birinci şarkıdan on dört şarkıya kadar böyle değişik bir kompozisyonla giriş, gelişme, sonuç. Hepsi şarkıların birbiriyle, e, sözlü olarak da birleşmiş. Yani bir tema ha-, halinde. Uzun yola çıkacağınızda böyle basıyorsunuz play'e.
Ve gidiyor.
Serüven rüya gibi akıp gidiyor. Bir bakmışsınız, gelmişsiniz.
Ya, çok güzel. Peki yine aynı ekiple mi gezeceksin? Sizin böyle beş benzemez, kaç benzemez bir ekibiniz var ama çok mutlusunuz.
Evet, evet, tabii. Evet, çılgın bir ekibimiz var. Başka türlü macera onlarla beraber, e, geziyoruz.
Evet. Evet. Gene beraber gideceksiniz.
Kızlı erkekli, aynen. Kadro, bizim enerjik bir kadro.
Peki Harika.
E, her gittiğimiz yerde böyle
En son maymun ararken mi çok eğlenmiştiniz? Öyle bir şey.
valla bir sürü maceramız var ki burada. Ben bunları vlog yapıyorum böyle, kendi kameramla çekiyorum.
Evet.
Biraz müzik atıyorum üzerine, biraz kahkaha, kiki efektler.
Kendin montajlıyorsun.
Kendim amatör montajlıyorum ama bir şey gezi seyahat programı değil. E, kendim böyle anılarım geri dönüp baktığımda nerede ne yaşadık, hangi çılgınlıkları nerede yaptık falan hepsi böyle unutmayacağım anılar kalsın diye e, YouTube'a koyuyorum.
Tamam. Tabii.
Ne Gezdim Be Buray diye bir kanal var. O, oraya koydu.
Ne gezdim be Buray.
Ne Gezdim Be Buray.
Çok iyiymiş.
E, orada işte birikiyor anılarım. Böyle bir yirmi otuz sene sonra ihtiyarladığımda torunlarıma göstereceğim anılar kalacak.
Çok iyi fikir.
Başka da hiçbir şey götüremeyeceğiz biliyorsun diğer dünyaya.
Doğru söylüyorsun. En güzeli bu.
Ne mal, ne mülk, ne para. İşte o yaşadığım güzel anlar, anılar. O bir düşündüğünde için o, o heyecanı yaşarken ki o kıvılcım kıpır kıpır, o işte hayat enerjisi, hayatın anlamı bence orası. O anı yakalamak.
Çok haklısın. Peki git gideceğin yerleri neye göre seçiyorsun? Şimdi ocak planı neye göre yaptın mesela?
Yani çoğu zaman bizim ekip biraz maceraperest bir şey, bir ekip ve böyle Paris'e gidelim, işte Eyfel'in altında tiramisu yiyelim değil. Yani o onlar bize güzel ama yaptık yani onları. O biraz daha böyle daha otantik, daha oryantal, daha böyle Uzak Doğu olsun, Afrika olsun, daha maceralı, Nepal olsun. İşte en son işte geçen Ocak'ta şeye gitmiştik. Togo, Benin, Gana, Senegal ve Gambiya.
Hımm.
Voodoo Festivali var, voodoo büyüleri. İşte böyle yani belgesellerde bile göremeyeceğiniz ambiyanslar, oranın yerli kabileleri, acayip acayip dansları, adamlar büyüler yapıyorlar, pudralar, bebekleri iğneliyorlar falan. Böyle çok acayip şeyler gördük. Yani maceralı geçiyor, tehlikeli de bir yerler, bazı, bazı yerler gerçekten.
E, evet.
Bazen yemek bulamıyorsun. Ee, ama bizim ekip gerçekten enerjisi çok yüksek. O yüzden böyle şikayet eden kimse yok yani kahkaha kiki eğlenerek geziyoruz.
Ve müziğine tezahürü çok büyük tabii bu gördüklerinin, yaşadıklarının.
Ya şöyle söyleyeyim mesela Togo, Benin, Gana, oralar Afrika'nın gerçekten böyle normal bir turist girmeye cesaret edemez.
Evet, evet.
Ama o köylülerle muhabbet ediyorsun. Bir mesela kendi ritüelleri, kendi dansları var kendi böyle köy kültürlerinde. Ormanın içerisinde bir kabile gidiyorlar. Turist bile görmemiş adamlar. Çocuklara bir hediyeler, çikolatalar, yemekler, ufak hediyeler.
Tabii.
Ee, adamlar orada size kendi kültürlerini tanıtmaya çalışıyorlar. Ee, bir perküsyon şovları var.
Of!
Ben ömrü hayatımda ne böyle ritim gördüm. <laughs> Müzisyen bir iki de abim var mesela, Erkin abi var Yeni Türkü'den. Yani biz saymaya çalışıyoruz. Kaç kaçtık? Abi dedim bu yedi sekiz bu çalıyor. Diğeri işte beş sekiz, o işte davul bunu yapıyor falan. Yani oraya gittiğinizde anlıyorsunuz ki mesela müzik Afrika'dan çıktı. Yani gerçekten adamların ruhu, e, duygusu, kulağı, enerjisi biz de alıyoruz. Biz de perküsyon çalıyoruz. Bize bakıyorlar. Bu sizin yaptığınız ne yani? Amatör bir şey. Adamların çok değişik bir müziğe karşı ve spora karşı değişik bir şeyleri var mesela.
Beden yapıları.
Beden yapıları ve ruh yapıları. Bu adamlar mesela bu dünyaya gerçekten müzik yapmak için geldi.
Of!
O perküsyonları alıp kaydediyorum. Mesela evde yani analiz ediyorum, bakıyorum nasıl bir ritim var. Yani hiçbir konservatuvarda, hiçbir müzik bölümünde size işte oradan çıkıyor. İşte kölelik, e, Lat- Latin Amerika'ya geçiyorlar. İşte orada Brezilya'da samba oluyor. Efendim işte Güney Avrupa'ya göç ediyorlar. Orada başka işte müzikler, Endülüsler çıkıyor. Ee, yani yukarı çıkıyorsun, Brezilya'da şeyler oluyor. Ee, Kolombiya'da başka ritim oluyor. Brezilya'da samba oluyor.
Ama her şeyin oradan yayıldığını söylüyorsun, değil mi?
Evet, Karayipler'de başka bir şey oluyor. Jamaika'da reggae oluyor. Yani bir bakıyorsunuz ki işin özü, müziğin özü mesela Afrika. Ve çok büyüleyici bir şey yani.
Muhteşem.
Gibi ilhamlar depoluyoruz yani biz de böyle Afrika.
Ya, bize faydası oluyor işte bunların, değil mi?
Evet. Aynen. Hindistan'da başka mevzular. <laughs> Ee, Nepal'de acayip acayip başka değişik şeyler. Ee, efendime söyleyeyim Asya'da, Japonya'da başka bir şey. Ee, Amerika'ya gidiyorsun, orada caz kulüpler. Yani her gittiğimiz lokasyonda mutlaka Müzikle ilgili bir ilham akıyor. E, doluyor, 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 doluyor. Sonra ben stüdyoya gidip oradan, oradan, oradan birleştirip kendi müziğime entegre etmeye çalışıyorum.